Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Yehova Şahitleri ne demektir? Yehova Şahitleri Amerika'nın Pensilvanya eyaletinde bin sekiz yüz yetmiş iki yılında ortaya çıkmıştır. Kurucusu bin sekiz yüz elli iki bin dokuz yüz on altı yılları arasında yaşamış Charles Taze Russell'dır. Charles Taze Russell önceleri bir Hristiyandı. Tevrat, Zebur ve İncil'in birleşimi olan Kitab-ı Mukaddes kabul ediyordu. Fakat içerisinde hatalar, çelişkiler olduğu ileri sürülerek Kitab-ı Mukaddes Öğrencileri Derneği diye bir dernek kurarak çelişkileri bulmak için çalışmalar yaptı. Daha sonra kendince değişiklikler yaparak Kitab-ı Mukaddes'i Kutsal Kitap Yeni Dünya Çevirisi adıyla bastı. Bu yüzden Hristiyanlardan büyük tepki aldı. Hristiyanlar Hristiyanlığı bölmeye çalıştığı, Yahudiler ise Yahudiliği ve Tevrat'ı bozma amacında olduğu gerekçesiyle ona karşı tavır aldılar. Charles Taze Russell, karısı tarafından evlatlık kızına tecavüz ettiği iddiası ile mahkemeye verilmiş ve mahkemede suçunu itiraf ederek hapis yatmıştır. Ayrıca kendisine inananlara mucize tohum diyerek fahiş fiyattan buğday tohumu sattığı ve tohumları vaat ettiği gibi ürün vermediği şikayetiyle dolandırıcılık suçundan mahkemeye çıkmış, mahkemede suçunu itiraf etmiştir. Charles Taze Russell bin dokuz yüz on altı yılında ölünce yerine arkadaşı Joseph Franklin Rutherford geçti. bin dokuz yüz otuz bir yılına kadar ona inananlar Russell'cılar diye anıldılar. O tarihte grup ikiye bölündü. Bir grup Kutsal Kitap Öğrencileri adını aldı. Joseph Franklin Rutherford'un başında olduğu grup Yehova Şahitleri adıyla çalışmaya devam etti. Yehova Şahitleri kendilerini Yahudi ya da Hristiyan kabul etmezler. Hristiyanlıktaki üçlü tanrı inancı onlarda yoktur. İsa Aleyhisselam'ın baş melek Mikail olduğuna, Tanrı'nın oğlu ama Tanrı olmadığına, yaratılmış bir varlık olduğuna inanırlar. İsa Aleyhisselam'ın tüm insanların günahına kefaret için değil, sadece ilk insan Adem Aleyhisselam'ın günahına fidye olarak öldüğünü kabul ederler. Cehennemi kabul etmezler. Dünyada Armageddon diye büyük bir savaş olacağına ve o savaşta Yehova şahidi olmayanların öleceklerine, sonrasında dünyada bir cennet kurulacağına inanırlar. Dünya sona erdiğinde sadece yüz kırk dört bin Yehova şahidinin İsa Aleyhisselam ile cennette olacaklarına inanırlar. Cehenneme inanmazlar çünkü Yehova şahidi olmayanların öldükten sonra diriltilmeyip toprak olacakları için cehenneme gerek yoktur.
Yani sadece Yehova Şahitlerinin gideceği cennet ve geri kalan toprak. Sadece Yehova Şahitlerinin tekrar diriltilecekleri olan inançlarından dolayı hiçbir ücret almadan ve bütün gayretleriyle iyi bir Yehova şahidi olmak için çalışırlar. Bütün vakitlerini, inançlarını anlatmaya, kendilerine verilen görev varsa onu yapmaya ayırırlar. Kendilerini hiçbir ülkeye bağlı kabul etmezler. Bayrak, vatan kavramları yoktur. Hiçbir devlet için askerlik yapmazlar. Asla kan alıp vermezler. Kilise gibi özel ibadet mekanları, papaz, rahip gibi din adamları yoktur. Erkeklere birader, kadınlara kız kardeş diye hitap ederler. iki yüz kırk dilde yayın yapan Gözcü Kulesi ve Uyanış dergileri vardır. Bu iki dergiyi ve sayısız broşürlerini milyonlarca basıp ücretsiz dağıtırlar. Dünyada sekiz milyon, Türkiye'de üç bin civarı Yehova şahidi vardır. Şahsi fikrim, Yehova şahitlerinin Yahudilerin Hristiyanlığı bölmek için ortaya çıkardıkları inançlardan biri olduğudur. Böyle düşünmeme sebep olan başlıca nedenlerden bahsedersem daha iyi anlaşılacağını düşünüyorum. Öncelikle Yehova şahitleri adının nereden geldiğinden bahsedeyim. Kendileri Tevrat'ta geçen ve insanlar bilsin ki adı Yehova olan sen, bütün yeryüzü üzerinde yalnız sen yücesin. Mezmurlar seksen üçüncü bölüm on sekizinci cümle. Ve ben Yehova'yım, adım budur. Onurumu bir başkasına, övgülerimi putlara bırakmam. Yeşaya kırk ikinci bölüm sekizinci cümle ile geçen Yehova adının Tanrı'nın adı olduğu ve İncil'de geçen krallığın bu iyi haberi dünyanın her yerinde bütün milletlere şahitlik amacıyla duyurulacak ve sen ve son o zaman gelecek. Matta yirmi dördüncü bölüm on dördüncü cümledeki şahitlik vurgusunu birleştirip Yehova şahidinin adını kullanmışlar. Neden Yehova adını seçtiklerine gelecek olursak, Yahudiler on emirden biri olan ve Tevrat'ta geçen Tanrı'nın Rabbin adını boş yere ağzına almayacaksın. Çünkü Rab adını boş yere ağzına alanları cezasız bırakmayacaktır. Çıkış yirminci bölüm yedinci cümlede doğrultusunda Tanrı'nın ismi olarak kabul ettikleri Yahve'yi kullanmamak için Adonia demeye başlamışlar. Daha sonra Yahve'nin yazılışı olan Y H V ile Adonai'yi birleştirip Yehova yani Yehova'yı kullanmışlardır. Yehova ismini Hristiyanlar kullanmaz, sadece Yahudiler kullanır. Ayrıca Yahudi Yehova şahitleri <clears throat> İsa Aleyhisselam'ın Tanrı olduğuna inanmazlar.
Hristiyanlıktaki üç tanrı inancını kabul etmezler. Haç kullanmazlar. Mevcut İncil'in içerisinde çelişkilerle dolu olduğuna savunurlar. Gerçek Hristiyanlığın sadece İsa Aleyhisselam'dan sonra bir asır yaşanmış, sonra bir daha yaşanmamış olduğu, o zamandan bugüne kadar gelen tüm Hristiyanların yanlış yolda olduklarını kabul ederler. Sonuç olarak Yehova Şahitleri dünya üzerindeki sapkın inançlardan biridir. Sayıları azdır. Fakat sayılarının az olması onları dikkate almamamıza neden olmamalıdır. Çünkü her türlü iletişim aracını çok yoğun kullanırlar. Her ülkede ve her dilde yayın yaparlar. Dünya üzerinde en gayretli çalışan topluluk dersek abartmış olmayız. Hayatlarının tamamını yeni insanları Yehova şahidi yapmaya adarlar. Onun için Yehova şahitleri konusunda dikkatli olmalı. Çevremizde onlarla temasta olanlar varsa müdahale edip zarar görmemeleri için çalışmalıyız. Çünkü onlar özel eğitim alıyorlar. Yani kızmamak, sakin kalmak için özel yetiştiriliyorlar. İnsanlar bakıyor, karşısında Yehova şahidi geliyor, hakaret ediyor, hiç tepki almıyor. Kötü davranıyor, karşısındaki iyi davranıyor. Bir bakıyor, bu sefer ona bir müsamahakar oluyor, zaman tanıyor. E zaman tanıyınca onun o tatlı dilli, güler yüzlü ve Yehova şahitleri şuna çok dikkat ederler. Mesela kadın erkek çoğunlukla beraber bir kadın bir erkek giderler ziyarete ve kıyafetleri çok düzgündür, fizikleri de çok düzgündür. Böyle güler yüzlü, genelde güzel fizikli, görünüşü güzeldir, cezbeder. E bir süre sonra onları tanımaya başladıklarında şuna fark ediyorlar. Mesela bu kişiler akşam, cumartesi, pazar, tatil hiç önemsemiyorlar. Dinlerini yaymak için çalışıyorlar. Onlardaki bu samimiyet, bu davalarına olan bağlılık, ziyaret ettikleri, tebliğ yaptıkları kişilerde bir hayranlık uyandırıyor. E böyle olunca da ufaktan ufaktan meyletmeye başlıyorlar. O yüzden Yehova şahitleri e, görünmeyen gizli bir tehlikedir. Buna çok dikkat etmemiz gerekir. Velhamdülillah.